Ettiğini, bölgesel gerilimler yarattığını ve dünya barışı ve istikrarı için büyüyen bir meydan okuma ve tehdit oluşturduğunu söylüyor. Saldırı geçmişi olan Japonya'nın askeri hamleleri de endişe yaratıyor. Ankette dünya çapında yanıt verenlerin yüzde yetmiş sekiz nokta dokuzu Japonya'nın son yıllardaki askeri Küresel düzenin giderek çok kutuplu bir hal almasıyla birlikte ülkeler uluslararası ticaret rotalarını yeniden şekillendirecek girişimlerine hız vermeye başladı. Irak'ın önderlik ettiği Kalkınma Yolu projesi tıpkı Çin'in iki bin on üç yılında dünyaya duyurduğu Kuşak ve Yol İnisiyatifi gibi Türkiye'ye özel önem atfediyor. Irak'ta geçen hafta sonu düzenlenen konferansta bir kez daha ele alınan Kalkınma Yolu projesi, bin iki yüz kilometrelik demiryolu ve otoyolla Türkiye'yi Basra Körfezi'ndeki Fav Limanı'na bağlayacak. Basra'dan başlayan bu güzergah Irak'ın önemli şehirlerinden geçtikten sonra Irak, Türkiye ve Suriye'nin temas noktasından Türkiye'ye gidecek ve Mersin Limanı'ndan Avrupa'ya devam edecek. Maliyeti yaklaşık yirmi milyar dolar olan projenin plana göre iki bin yirmi dokuza kadar tamamlanması bekleniyor. Irak Hükümet Sözcüsü Basim Avvadi yaptığı açıklamada Avrupa'dan Türkiye'ye gelen ürünlerin Irak üzerinden Körfez ülkelerine sadece on saatte ulaşacağının altını çizdi. Irak'ın Kalkınma Yolu projesi tabiatı gereği Türkiye'deki uzmanlar tarafından da yakından takip ediliyor.
Gazeteci yazar Mehmet Ali Güller, kalkınma yolunun bir ayağı olarak kabul edilen Ankara Anlaşması'nın iki bin on yılında imzalandığını anımsatarak Irak yönetimi Basra Körfezi'nde bulunan Sur Limanı'nın demir yoluyla Türkiye ve Suriye'ye bağlanmasını gündemine almıştı dedi. Suriye'ye dönük Atlantik merkezli saldırıların iki bin on bir yılında başlamasıyla projenin akamete uğradığını vurgulayan Güller, sürecin bölgedeki normalleşme süreciyle devam ettiğini dile getirdi. Kalkınma Yolu projesinin petrole bağlı bölge ekonomilerine yeni bir kapı açması bekleniyor. Bu proje, petrol dışı sürdürülebilir ekonominin temeli, Irak'ın komşularına ve bölgeye hizmet eden bağlantının düğüm noktası ifadesini kullandı. Gazeteci yazar Mehmet Ali Güller de şunları kaydetti. Bağdat Konferansı'na katılan ülkeleri listelersek tabloyu anlayabiliriz. Ev sahibi olarak Irak, Türkiye, İran, Suudi Arabistan, Suriye, Ürdün, Kuveyt, Bahreyn, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri ve Umman yer alıyor. Özetle bölge ve Körfez'in Irak Başbakanı'nın projeye dair söyledikleri önemli. Irak ekonomisini sadece petrole dayanan değil, diğer kalemleri de önceleyen sürdürülebilir modele taşımak niyetinde. Irak Limanları Şirketi Genel Müdürü Ferhan El Fatusi, Reuters Haber Ajansı'na yaptığı açıklamada özetle kalkınma yolu sadece mal ya da yolcu taşımak için bir rota değildir. Bu yol, Irak'ın yer aldığı coğrafyanın geniş çapta kalkınmasına kapı açıyor sözleriyle hedeflerini netleştirmiş oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Mart ayında Irak toplantısında projeyi tarihi İpek Yolu'na benzeterek bölgesel işbirliğini güçlendirecek, ticaretimizi geliştirecek, beşeri münasebetlerimizi tahkim edecek bu projeyle diğer kardeş ülkelerin de yakından ilgilendiğini biliyoruz. İnşallah onların da katılımıyla Kalkınma Yolu projesini bölgemizin yeni İpek Yolu haline dönüştüreceğimize inanıyorum ifadelerini kullanmıştı. Yeni İpek Yolu şeklindeki nitelemeler yerine kuşak ve yolla kalkınma yolunun ortak paydalarına dikkat çekilmesi gerektiğini kaydeden Güller, bu bağlamda şu değerlendirmelerde bulundu. Ankara Anlaşması imzalanırken Türkiye'de proje Yeni İpek Yolu olarak nitelendirilmişti. Bana kalırsa burada Çin'in önderliğinde yürütülen Kuşak ve Yol İnisiyatifiyle kalkınma yolunu birlikte düşünmek, birbirini tamamlayan projeler olarak nitelendirmek çok daha doğru olacaktır.